Murat abi merhaba.
Merhabalar Ersin'cim.
Tezgaha hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, müsaade edersen yine sponsorumuz e, Fabula Dekor'a teşekkür etmek istiyorum. Bu hafta yeni bir ressam ve yeni bir tabloyu konuşacağız.
Evet.
Ne konuşacağız?
Ünlü bir Belçikalı ressamı René Magritte'in bir tablosunu konuşacağız. Tablonun ismi Işıklar İmparatorluğu. Tamamıyla bir sürrealist resimden konuşacağız bugün. Önemli bir sürrealist ressam. Hatta belki de en çok Dali'den sonra, Salvador Dali'den sonra belki de <clears throat> en meşhur sürrealist ressamdan bahsediyoruz.
E, Murat abi, e, bu tablo bizim alışık olduğumuz sürrealist resimlerden çok farklı.
Doğru, yani şey bekliyoruz değil mi?
İlk bakışta
Dalivari bir şey bekliyoruz sürrealizm diye düşününce. Ama bunun sürrealizmi birazcık daha esoterik, daha içsel bir sürrealizm. Yani daha duygu planında bir sürrealizmden bahsediyoruz. Olmaması gereken şeyler olduğunu görüyoruz bu resimde. Ama izin verirsen bu resmin yapıldığı şehirden başlayalım, Brüksel'den başlayalım. Şimdi benim altı yılım Brüksel'de geçti. Yurt dışında doktoramı yaparken. Şu an çok sevdiğim bir şehir Brüksel. Çok özlediğim bir şehir. Ben Brüksel'in ruhunu hissettiğime inanıyorum her zaman. İstanbul'u çok seviyorum ama Brüksel'i de çok seviyorum. Brüksel'de tabii öğrencilik hayatı hepimiz için birazcık daha serbest bir hayattır değil mi? Hepimizin güzel anıları vardır öğrencilik hayatına dair. Benim de işte zaman zaman hafta sonları uğradığım mekanlardan birisiydi. La Fleur en Papier Doré isimli bir, bir kafe, bistro, bar ne dersek diyelim. Ama o yörelerde bu tip yerlere estamine diyorlar. Estamine basit yemeklerin verildiği, işte arkadaş gruplarının eve gitmeden önce iki tek attıkları, biraların içildiği, şaraptan ziyade biranın içildiği, çünkü işte o alçak ülkeler diyoruz, işte Hollanda'ya, bugünkü Belçika'ya, Lüksemburg'a, o alçak ülkelerin insanların rahatlamak için devam ettikleri yerler bunlar.
bizim e, Osmanlı'nın son dönemlerindeki tek tekçiler gibi mi?
Evet, koltuk meyhanesi gibi diyebiliriz ama birazcık daha süslemeleri tabii bizden farklı. Çok eşyanın doldurulduğu mekanlardır. Duvarlarda neredeyse bir santimetre kare boş bırakılmaz. Yani örnek vermek istiyorum çünkü benim de hoşuma gidiyor. Mesela işte bir yerde Atomium'un, ki Belçika'da önemli bir yerdir Atomium, Belçika'nın simgesidir, Brüksel'in simgesidir. Atomium'un bir posterini görürsünüz. İşte Arden Dağları'nda öldürülmüş, avlanmış bir geyiğin boynuzlarını bir yerde görürsünüz. İşte bir Belçika kralının, Kral Baudouin'ın at üstünde bir biblosunu görürsünüz. Tenten'in, işte Kaptan Kabasakal'ın biblolarını görürsünüz. Plastik veya metal. Meryem Ana oradan size bakar. Envai çeşit şey vardır. Tabii oraya yolu düşmüş bir takım sanatçıların eserleri de veya el yazıları da duvarları süsler veya desenleri süsler. Bunlardan birisi de René Magritte'tir. Çünkü René Magritte bu benim de devam ettiğim tırnak içinde mekanın müdavimiymiş yaşadığı yıllarda, Brüksel'de yaşadığı yıllarda ve orada çok fazla satranç maçı kaybetmiş çünkü Çok kötü bir satranç oyuncusuymuş. Orada çok aforizmalar havada uç, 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 uçurmuş. Bunlardan birisi mesela her insanın günde yirmi dört saat hayal kurmaya hakkı vardır diye bir aforizma. René Magritte'in aforizması. Bugün giderse izleyicilerimiz La Fleur en Papier Doré'ye. Ya, ha, bu arada Türkçesini söylemedim La Fleur en Papier Doré'nin. Yaldızlı kağıttan yapılmış çiçek diye de e, çevirebiliriz Türkçe'ye. Ama bizi ilgilendiren şu an itibariyle bu yerin müdavimi olan bu ressam e, René Magritte. E, René Magritte bin sekiz yüz doksan sekizde Hainaut'da doğuyor, bir Belçika kasabası. Yani çok kötü durumda olmayan bir aile. Fakat anne bir sinir hastalığından muzdarip ve René Magritte on dört yaşındayken kendini nehre, Sambre nehrine atıp intihar ediyor. İlk denemesi de değil. Yani demek ki René Magritte on dört yaşından önce annesinin bu buhranlarına şahit olmuş. Bir anne özlemi var. Yani bir psikolojik bir travması var. Çocukluktan gelen bir travması var. Annesinin ölümünün etkisinin yansıdığı resimlerinden birisini ben söyleyeyim. Öyle iddia ediyor eleştirmenler. Bu benim iddiam değil.
Hı hı.
Ama belki izleyenler hatırlayacaklardır. Les Amants, yani Aşıklar diye bir resmi var René Magritte'in.
Hı hı.
Burada bir adamla bir kadın öpüşüyorlar. Fakat aralarında bir tül var, bir bez var, bir mendil var, bir kumaş var.
Hı hı. Hı hı.
Ne adamın yüzü gözüküyor, ne kadının yüzü gözüküyor. İkisinin dudakları da birbirine değmiyor aslında. Arada bir e, madde var, e, bir kumaş var.
Hı hı.
Şimdi eleştirmenler diyor ki annesi e, intihar ettiği nehirden çıkartıldığında e, giysisi yüzünü örtüyordu diyorlar. Bu tabii ispatlanabilecek bir şey değil. E, ama bir ihtimal belki böyle bir şey olmuş olabilir ve o da belki böyle bir resme kendini evirmiş olabilir René'nin kafasında, René Magritte'in kafasında.
Yani böyle olsa da bu bizi bir yere götürmez.
Götürmez, evet, evet. Orada iletişim kuramayan iki insandan belki bahsediyor René Magritte. Yani bizim biraz önce söylemeye çalıştığımız, eleştirmenlerin daha doğrusu iddia ettiği şeyin çok uzağında bir amacı da olabilir. Veya hiç amacı olmayabilir.
Yani o
Çünkü kendisi de bazen hani resimlerinde bir amacının olmadığını da defalarca söylemiş. Tabii.
bu resim neden sürrealist bir resim? Bu resimde neler oluyor? Aslında bir basitlik, bir sadelik var ama bir taraftan da inanılmaz bir olağanüstü bir durum var resimde.
Evet, şimdi resme aslında bakarken ilk gördüğümüz şey bir akşam manzarası. Ama bunu, bu akşam manzarasını sadece bize ev ve ağaçlar ve göl gösteriyor. Yani evi, eve baktığımızda, ağaçların karanlığına baktığımızda aslında işte bir, bir akşam manzarasından başka bir şey yok. Eve dikkatimizi verdiğimizde gördüğümüz şey kepenklerin kapalı olduğu, yukarı katlarda iki oda dışında bir ışık olmadığını görüyoruz. Bize göre sol tarafında resmin iki ışık yanan iki oda var veya bir odada iki pencere var, bilemiyorum ama orada da böyle Kayda değer bir şey olmayabilir. Bir sessizlik hakim. Yani ağaçlar hareket etmediğini hissediyoruz. Durgun bir hava var. Belki benim, ben şahsen şeyi duyuyorum. Bilmiyorum izleyiciler bu resme baktığında aynı şeyi hissedecekler mi? Yani bir yerden belki böyle bir e, şey böceklerinin, e, e, ne, nedir o? Hani Akdeniz'de cırcır böceklerinin sanki bir yerden, hani o coğrafyada belki olmaz ama yani çok böyle barışçıl, çok sakin, sükunet dolu bir akşam iklimi var ortalıkta.
Cırcır böcekleri mi? Burada kurbağalar vıraklıyor bence.
Burada kurbağalar bırakabilir. Çok doğru. Eğer Belçika'dan bahsediyorsak doğru. Yeteri kadar sıcak değil Belçika çünkü. Evet ama o bile şiirsel bir sestir. Yani o kurbağa bıraklaması bile o doğanın güzel bir sesidir benim nezdimde. Şimdi burada bir, bir, bir ışık kaynağı var tabii. Bir e, sokak lambası var. Bu sokak lambasının ışığı e, gerek göle düşüyor veya göl de olmayabilir o. Yani yapay bir havuz falan da olabilir orası. E, yani yapay bir göl veya havuz da olabilir. E, aynı ışık bir de bir de eve yansıyor, eve vuruyor. Fakat lambadan daha büyük bir e, gölgeden bahsediyoruz arka tarafta. E, ışık hemen lambanın arkasına düşmüş durumda. Işığın tepesindeki koni belki ikinci katta karanlık yaratmış. İkinci kat tamamen gizemli ve karanlık. Şimdi gerçek obje bana kalırsa, yani René Magritte'in yapmak istediği gerçek objelerden o gölge vasıtasıyla bizi ne yapıyor? Başka bir aleme davet ediyor ve o alem binanın cephesinde bizi karşılıyor. Dolayısıyla biz aslında binanın içinde garip bir şeylerin, bir hayal ortamının olduğunu hissediyoruz. Yani bina gizem kazanıyor. E, o iki ışıklı pencere de buna yardım ediyor. Bu gizemi arttırıyor. Çünkü insan ister istemez burada kimin ne yaptığını merak ediyor. E, bir adam üstündeki giysileri çıkartmış, pijamasını giymiş, yatağında oturuyor olabilir. Bir genç kadın günün sıkıntılarından kurtulmuş bir kitap okuyor olabilir. Veya bir karı koca çok sessiz, sakin biçimde de olsa birbirlerine iğneniyorlar da olabilirler.
Evin içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ee, bunu merak ediyoruz.
Bunu merak ediyoruz.
Ee, evet, e, bu tablonun alameti farikası, yani burada herhangi bir özne, yani e, bir e, eylemi gerçekleştiren bir özne olmaksızın aslında e, çok enteresan bir şey göstermiş.
Aynen bu. Bu, bu hissi yaratmak istiyor. Evet. Yok.
Aynı kadraj içerisinde biz iki doğa olayını bir arada görüyoruz.
Evet. Ya da iki zamanı.
İki zamanı, evet, günün iki zamanını bir arada görüyoruz ve e, başlı başına bu durum, yani aslında e, belki bu tablonun e, kahramanı, öznesi, e, bu durumun, bu absürt ya da işte bu e, sürreel durumun ta kendisi.
Günün iki zamanını görüyoruz. Evet. Evet. Hı.
Ağaç mesela e, sanki iki farklı dilden konuşuyor gibi.
Çok doğru. Hı hı.
Ağacın yarısı e, geceyi yaşarken diğer yarısı da gündüzü yaşıyor.
Evet.
E, biz hep eve odaklanıyoruz ama ağaç sanki her iki e, e, uç, yani o dualizmin her iki ucu adına sanki bize bir şeyler söylüyor, konuşuyor gibi geldi bana Murat abi. Biraz böyle artistlik e, yapıyor gibiyim ama.
Evet. <laughs> Yo, buna hakkım var. Buna hakkım var. Evet, çok haklısın. Arkada bir e, gündüz vakti var. Bir gündüz gökyüzü var e, arkada. Ön plan bir akşam manzarası, arka plan tamamen bir gündüz vakti. E, bu işte dualiteyi ve e, ressamın bizi şaşırtma ihtiyacını, o oyuncu tarafını gösteriyor. Şimdi bu, bu resmi e, tabii böyle yorumlamak mümkün. Aslında fazla da bir şey yok resimde. Bu şaşırmanın dışında fazla bir şey yok resimde.
Ama bu bence olağanüstü bir buluş.
E, evet, evet, evet.
Buluşun kendisi çok zekice.
Evet. Şimdi mesela René Magritte'in başka eserlerini de biraz önce Les Amants'dan bahsettik. Yani Aşıklar resminden bahsettik. Bir kadın ve bir erkeğin öpüşme sahnesinden bahsettik resminden. Bir başka resmi belki izleyiciler, belki değil kesinlikle hatırlayacaklardır. Mesela René Magritte'in Bu Bir Pipo Değildir diye bir tablosu var.
Hı hı.
Tabloya baktığınızda kocaman bir pipo var.
Hı hı.
Başka bir şey yok. Ama René Magritte ismini şöyle veriyor. Bu bir pipo değildir. Ee, bir izleyici, tabloya bakan bir izleyici, René Magritte'in de içinde bulunduğu bir ortamda e, bu pipo değil midir? Pipodan başka ne ki demiş. O da demiş ki gerçekten bu pipo değildir monsieur. E, isterseniz deneyin, içine biraz tütün koymayı ve onu yakmayı deneyin. Bakalım yapabiliyor musunuz demiş. Bu tabii böyle hoş bir şey, e, bir manyelli bir cevap, zekice bir cevap ama tam da yapmak istediği bu. Yani bizim baktığımız şeylerin dışında bazı şeyler oluyor. Bir başka örnek vereyim. O resmi hatırlamayabilirler. Çok böyle ünlü bir resim değil ama mesela bazı resimlerinde Magritte bizim alıştığımız deniz kızını ters çeviriyor. Kafası balık, belden aşağısı kadın olan bir deniz kızını bize sunuyor. Bir anda allak bullak oluyorsunuz. Ya ben deniz kızını böyle bilmezdim diyorsunuz ama öyle gösteriyor. Bu tutarsızlık diyebiliriz biz buna, bir e, sürreel, irreel durumun yansıması diyebiliriz. Ama adam zaten bunu yapıyor. Bunu da tek başına yapmıyor. O dönemde insanlar, bir takım insanlar birbirlerini bu konuda şevke getiriyorlar. Mesela e, Fransa'ya gidiyor.
Evet.
Fransız Komünist Partisi'ne üye oluyor e, Paris, e, Brüksel yıllarından sonra. E, André Breton'la, Max Ernst'le, Salvador Dali'yle e, arkadaşlık kuruyor.
Dönemin yazarları da evet.
E, Brüksel'de zaten Cobra diye bir e, sürreel gruba üye. Ama Paris yıllarında da işte biraz önce adlarını söylediğim o üç dört tane sürrealist ressamla düşüp kalkıyorlar. Beraber çalışıyorlar, beraber içiyorlar, yiyorlar. E,
Dönemin yazarları da bu arada çizgi dışı.
e, muhakkak, muhakkak. Yani biz hangi yıllardan bahsediyoruz? İşte Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki o Amerikalıların Roaring Twenties dedikleri, yani kükreyen yirmiler.
Hı hı.
E, yani insanların savaştan, savaşın bitmesinden sonra bir öforik bir bir düşünce sistemine, bir yaşam stiline girmelerinin yılları.
Hı hı.
İçki, uyuşturucu, Efendime söyleyeyim, e, eğlence, sınırsız eğlence, dans, e, bütün bunlar bu dönemin, e, yirmilerin, otuzların başlangıcının e, şeyleri, alameti farikaları. Ta ki işte Almanya'da Nasyonal Sosyalistler otuz beşlerden sonra tekrar e, olayı bambaşka bir plana getirene kadar. Yani eğleniyor dünya orada. En azından gelişmiş ve gelişmekte olan dünyadan bahsediyoruz. Yani René Magritte aslında bir bu basitliğin, bu o, gizem dolu ama çok basit objelerin ressamı zaten.
Hı hı.
Ee, o yüzden etkiliyor insanı. Karmaşık bir ressam değil. Bizi hülyaya sürüklüyor aslında resimler. En azından beni hülyaya sürüklüyor. Yani düşündürüyor ama inanın ne düşündürdüğünü de ben de bilmiyorum. Yani böyle içine çeken resimler bunlar. Orada insan aradığını buluyor galiba. Veya hiçbir şey aramıyorsa da hiçbir şey bulmuyor. Ama resim güzel. Resmin, evet buyur.
Zor olan, bence zor olan bu Murat abi. Ee, şey yazarlıkta da böyle biraz. Mesela bazı yazarlar vardır. Bak ben e, nasıl ipin üzerinde yürüyorum, nasıl bak ipin üzerinde takla atıyorum falan.
Hı hı.
Böyle e, at, uçar, kaçar, atlar. E, bazıları da son derece sade, olabilecek en yalın şekilde, e, yine basit ama bayağı olmayan, e, ama arka tarafta böyle bir zekayla donanmış bir dil kurarlar ve siz o hikayenin içinde e, sıkılmadan e, ilerlersiniz.
Evet evet. Çok doğru.
Yani o basitlik sizi sıkmaz.
E, Şimdi sürrealistler deyince bir e, kalıba koyamıyoruz bunları. Yani çok atipik bir sürrealist bence şey René Magritte.
Evet.
E, şimdi hemen hemen herkesin e, bildiği Dali'nin e, bir eriyen bir saati vardır mesela.
Evet.
O bir semboldür. Ve birçok kişi buna aslında e, zamanın bükülmesi, zamanın gevşemesi gibi bakabilir ve haklıdır da.
Zamanın uzaması, expand edilmesi,
Uzaması, yani evet, evet, evet. Orayı aslında orada çok fazla bir şey yoktur. Dali onu evet güzel bulmuştur ama orada bir sembole takılıp kalırsınız siz. Burada öyle bir şey yok. Burada sembol yok. Burada sadece gizem var. O yüzden bana kalırsa çok ustaca şeyler yapıyor. Yani bayağılığa hiç kaçmıyor. Semboller üzerinden kendini e, terletmiyor. Kendini anlatmaya çalışmıyor.
numara yapmıyor.
Numara yapmıyor. Evet.
Evet.
Bak burada cambaz var demiyor.
Evet.
Bu adam gerçekten şaşırtıyor ve o orada bırakıyor. Fazla söz etmiyor. Bu açıdan bence çok kayda değer bir sürrealist ressam. En azından benim indimde.
Eklemek istediğim bir şey yoksa e,
Yok, biz bir sonraki tabloda buluşmak üzere diyeceğim. Başka ne diyebilirim?
e, Murat abicim, e, tezgaha geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimize e, veda ederken önümüzdeki hafta yeni bir tablo ile karşınızda olacağız. Lütfen bizi takip etmeye, sevdiklerinize önermeye ve abone olmaya e, gayret gösteriniz efendim.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.